Herkese merhabalar sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber Ocak ayı açılımımızla birlikteyiz. Bu arada arkadaşlarım kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Abone olup beğeni ve yorum yapan arkadaşlarıma da çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet sevgili Kova burcu arkadaşlarım, Ocak ayında aşk, iş ve kariyer hayatlarında neler yaşayacaklar, eğitim hayatlarında ve bizler neler bilmeliyiz? Ocak ayı Kova burcu, Ocak ayı Kova burcu, Ocak ayı Kova burcu. Evet, Ocak ayı Kova burcu. Ayın biri itibariyle şöyle bir hafta bir geriye gidelim arkadaşlarım, sekiz gün kadar. Aileyle alakalı durumlar söz konusu olmuş olabilir ya da onlarla alakalı böyle mirasla, nafakayla gibi durumlar, maddiyatla alakalı durumlar söz konusu olmuş olabilir. Belki maaş aldınız, ailenizde e, böyle alışverişe gittiniz, istediğiniz şeyleri aldınız. Böyle gibi durumlar arkadaşlarım. Ayın ikisine geldiğimiz zaman böyle iş yerinde çok çalıştığınız, çok emek verdiğiniz, hatta çıraklıktan ustalık dönemine geçmeniz gereken bir e, gün olmuş olabilir. Çok çalışıp çok emek verdiğiniz, kendiniz adına geliştirdiğiniz, belki eğitimini aldığınız e, bir iş olabilir. Belki eğitim alan arkadaşlarım içinse daha çok böyle e, yeni şeyler öğrenmiş olabilirsiniz. Ayın üçü itibariyle böyle beklediğiniz, bekleme enerjisinin hakim olduğu, e, mesela bir yatırım yaptınız, onun kar getirmesini bekliyor gibi ya da bir ekin ektiniz, onu suladınız, büyüyüp artık hasat zamanının gelmesini bekliyor gibi. Ne yaptıysanız aynı şekilde yapmaya devam edip ve beklemeye devam etmeniz gereken bir gün olmuş. Ayın dördüne geldiğimiz zaman parayla ilgili küçük böyle ufak tefek gelişmeler söz konusu olmuş olabilir veya belki bazılarınız maaşınıza zam almış olabilirsiniz ya da bazı arkadaşlarım güzel hediyeler almış olabilir. Parayla ilgili küçük küçük böyle güzel haberler, sağlam haberler almış olabilirsiniz. Ayın beşine geldiğimiz zaman böyle anneyle ilgili durumlar söz konusu olmuş olabilir. Anneyle, kız kardeşle veya eşle alakalı, bir kadınla alakalı bir durumlar söz konusu olmuş olabilir. Ya da iki durum arasında kaldınız ve kararsız kaldınız. Ne yapacağınızı çok bilemediniz ama artık böyle karar alacağınız yerde kimseye bir şey sormanıza gerek yok. Çünkü doğruyu sadece siz biliyorsunuz. İçinize dönüp sormanız yeterli. Bunun yanı sıra rüyalarımıza da çok dikkat etmemiz gereken bir kız bir gün olmuş arkadaşlarım. Bunun yanı sıra bakalım ayın altısına geldiğimiz zaman böyle yeniden bir şeyleri yeşertmek istiyoruz arkadaşlar. İstemiş olabiliriz. Belki e, bitmiş bir ilişkiyi yeniden canlandırmak, belki de hayalimizdeki durumu yeniden canlandırmak e, ya da görüşmediğimiz, e, küs olduğumuz birileriyle barışma gibi durumlar söz konusu olmuş olabilir.
E, ya da böyle, e, artık bir durumdan çok sıkıldım, bekleme durumundan vazgeçip artık, e, her şey sıfırdan başlama enerjisi yaşamış olabiliriz ayın yedisi itibariyle ya da her şeyi sıfırdan başlamış olabiliriz. Deli kartı sıfır kartıdır. E, bunu yaparken inşallah çok dikkat ettiniz. Bütün kar zarar ilişkilerini yaptınız. E, ona göre adım atmışsınızdır. Çünkü bu uyarı bir kartıdır ve mutlaka ama mutlaka bir adım atılacaksa arkası, önü, ardı, her tarafı iyice bir, e, analiz edilip o şekilde hareket edilmesi gereken bir günden bahsediyoruz. Ayın sekizine geldiğimiz zaman bolluk, bereket, huzur, mutluluk hepsi bir arada arkadaşlarım. Çocuk bekleyen arkadaşlarım için güzel, e, çocuk haberleri de almış olabilirsiniz. Böyle kendimizi iyi hissettiğimiz, özellikle de parayla ilgili güzel gelişmelerin olduğu, e, bir gün kendimizi çok mutlu hissediyoruz. Evet, ayın dokuzuna geldiğimiz zaman yarın itibariyle arkadaşlar, e, Yengeç, Akrep, Balık burcu bir kişiden bahsedebiliriz. Özel kişi olma, e, ihtimali çok büyük. Hayatınızdaki özel kişi de olabilir. Böyle onunla, e, baş başa güzel zamanlar geçirebilir, duygusal anlar geçirebilirsiniz. Evini sever, sıcakkanlı, evine sadık bir kişilikten, yetenekli ve oldukça da, e, böyle sevecen bir kişilikten bahsediyoruz. Böyle bir kişi hayatınızda olabilir. Size dost. Evet, eşinizin olma ihtimali ya da sevdiğiniz insanın olma ihtimali çok fazla. Bakın kendi evinizde çocuklarınızla mutlu bir aile tablosu ya da, e, ha-, arkadaşlar bazılarımız için anneyle babayla, kardeşlerle güzel bir zaman geçireceğinizi söyleyebiliriz. Evet. Ayın on birine geldiğimiz zaman, e, böyle, e, bir konuda kararsız kalabiliriz. Önümüzü göremez duruma gelebiliriz. O yüzden çok dikkat etmemiz gereken bir gün. Eğer önümüzü göremiyorsak, e, tehlikenin geçmesini beklememiz en doğru olanı olacak. Acele etmiyoruz ve bekliyoruz arkadaşlarım hareket etmek için. Evet, duygusal bir birlikteliğe evet diyebiliriz. Belki bazı arkadaşlarımız evlilik teklifi edebilir, evlilik teklifi alabilir ya da bu kişiyle hayatınızı birleştirmeyi düşünebilirsiniz arkadaşlarım. Saf, temiz, güzel bir birliktelikten bahsediyoruz. Yeni bir başlangıçtan bahsediyoruz. Hayatında kimse olmayan arkadaşlarım için hayatına, e, su grubu bir kişinin gireceğini ya da duygusal anlamda bir şeyler hissettiği birinin gireceğini söyleyebiliriz. Ama, e, kararsızlık yaşıyoruz çünkü bazı şeyleri sıfırdan başlamak istiyoruz, önümüzü göremiyoruz ama sonrasında her şey normale biniyor arkadaşlar ayın on ikisinde. Ayın on üçüne geldiğimiz zaman böyle sırtımızdan vurulduğumuzu düşündüğümüz durumlar söz konusu olabilir. Belki de bazı arkadaşlarım için, e, hiç beklemedikleri bir durumla, e, karşılaşabilirler. Biraz sırtınızdan vurulduğunuzu düşündüğünüz durumlar söz konusu olabilir. Ama sakin olmamız gereken bir günden bahsediyoruz. Bunu bu şekilde hissediyor olmanız belki de gökyüzünün durumundan ve konumundan dolayı da olabilir. Her şeyin ardını arkasını mutlaka araştırın, gerçeklik payını araştırın ve bunu bu şekilde düşünmenizin nedeni nedir? Hani bunu hissettiren durum nedir? Onu bir analiz edin. İyice bakın, ona göre hareket edin arkadaşlarım.
E, tartışmalar, kendini haklı görmeler, belki de, e, bu kişiyle aranızda bir tartışma olabilir hayatınızdaki kişiyle. E, kendi haklılığınızı ispat etmek, e, durumunda kalacağınız durumlar söz konusu olabilir. Haklısınız zaten ve bunu ispat edeceksiniz arkadaşlarım. Bunun kaçarı yok ama, e, aileyle alakalı durumlarda söz konusu olabilir. Kimi arkadaşlarım için eşle alakalı durumlar, e, kimi arkadaşlarım için kendi aileleriyle alakalı, e, durumlar söz konusu olabilir. Evet, ayın on beşine geldiğimiz zaman dengeler artık sağlanıyor. Her şey dengeli, her şey yolunda gidecek ve anlaşmazlıkların ortadan kalktığı, daha olumluya gidecek, daha güzele gidecek bir dönemden bahsediyoruz arkadaşlarım. Evet, e, ayın on altısına geldiğimiz zaman güzel teklifler, küslükler artık barışa dönecek. Barış teklifleri gelecek, her şey yoluna girecek. Bu küçük bir kısa tartışma sonrasında her şeyin yoluna girdiğini görebiliriz arkadaşlarım. İkili ilişkilere çok dikkat etmemiz gereken, e, bir dört gün, on üç, on dört, on beş, on beş hatta on üç, on dört diyelim, on beş değil, on beşinde düzeliyor zaten hava durumu. Gayet güzel oluyor arkadaşlarım. Ayın on yedisine geldiğimiz zaman böyle soğuk bir tavır içerisinde bulunabiliriz. Soğuk olabiliriz. Bu tartışma sonrasında biraz kalıplarımızı sert çizebiliriz. Dışarıya doğru böyle daha mantık yaptığımız, daha mantıklı davranmaya çalıştığımız bir gün olabilir. İş hayatımız olabilir, e, evlilik hayatımız, ilişki hayatımızda bile bunu sürdürebiliriz arkadaşlarım. Ya da bize karşı olan bir kişinin varlığından da bahsedebiliriz. E, nedense burada arkadaşlarım kötü bir etki var. Kötü etki dediğim zaman korkmayın. Bu nazar bile olabilir. O yüzden çok dikkat edin yine de. E, bunu uyarı kartı zaten. E, büyük ihtimalle böyle, e, dedikodu olabilir, laf olabilir, kıskançlık olabilir. Bu gibi durumlar söz konusu olabilir. O yüzden çok dikkat etmemiz gereken bir günden bahsediyoruz. on sekiz, on dokuzuncu güne geldiğimiz zaman arkadaşlar kendimizi güçlü hissedeceğiz. Ee, bir aslanı bile ehlileştirecek güce sahibim. Her şeyi yoluna, e, koyacağım. Dengeler gayet yolunda. Bu kararsız kaldığımız durumda dengeyi sağlayıp kendimizi güçlü hissedeceğimiz durumlar söz konusu olacak. Böyle korktuğumuz, çekindiğimiz, bize karşı olan, bizim, e, açık düşmanlık olan, açık düşmanlık yapan insanlara karşı bile kendimizi güçlü hissedeceğiz ve bu şekilde hareket edeceğiz arkadaşlarım. Ayın yirmisine geldiğimiz zaman beklediğimiz ha-, e, haberler biraz gecikebilir. Ondan dolayı biraz sinirlene, öfkelenebiliriz. O yüzden sakin olalım. Zaten gelecek haber. Birazcık sakin olup biraz dinlensek, e, zararı olmaz. Çünkü kaybedilmiş hiçbir şey yok. Bütün kupalar havada. Üstelik bir kişi de size elini uzatıyor. E, daha ne olsun ki? Her şey çok yolunda aslında. Siz birazcık sıkılabilirsiniz beklerken. Hani gelmeyecek olan bir şey değil. Gelecek ama biraz gecikmiş bir haber olabilir. Biraz ona canınız sıkılabilir arkadaşlarım.
Ayın yirmi birine geldiğimiz zaman böyle kararsız hissettiğimiz ya da iki durumu aynı anda çok güzel idare ettiğimiz durumlar söz konusu olabilir. Veya mantık yaptığımız durumlarda, e, böyle kararsız kaldığımız, dengeyi sağlayamadığımız durumlar söz konusu olabilir. Ama bize düşense arkadaşlar her duruma ayak uydurmamız gereken bir gün olacak. E, oldukça esnek davranmamız gereken bir gün olacak. Hayatımızla alakalı karar alırken kararsızlık yaşıyorsak arkadaşlarım o ayağın biri daha yere basacak sağlam bir şekilde, ona göre haber, e, hareket edeceğiz, kararları alacağız. Evet, ayın yirmi ikisine geldiğimiz zaman sevdiğimiz insanla baş başa kutlamalar söz konusu olabilir. Belki de doğum günü, doğum günü olan arkadaşlarım var. Doğum günlerini kutlayacaklar veya baş başa geçireceğiniz bir gün olacak sevdiğiniz insanla. Güzel kutlamalar, güzel ortaklıklar yapacağınız durumlar söz konusu olabilir ama nedense ertesi gün ayın yirmi üçüne baktığımız zaman böyle, e, para konusunda çok harcamamanız gerektiğini, e, size söylüyor. Paranıza sahip çıkın, duygularınıza sahip çıkın. Sahip olduğunuz her şeye dört elle sarılın diyen bir kart. Cimrilik kartı, birikim kartı. Aynı zamanda paranızı, gücünüze, sevginize, aklınıza ne geliyorsa, hayatta sahip olduğunuz ne varsa dört elle sarılma zamanı arkadaşlarım. Ve ayın yirmi dördünde Eee, artık böyle duygusal olarak güzel tekliflere hazırsınız. Belki güzel teklifler alacaksınız. Güzel, eee, böyle duyguların güzel olduğu, kendinizi iyi hissettiğiniz bir gün olacak ayın yirmi dördü. Ayın yirmi beşine geldiğimiz zamansa böyle düşüneceğiniz, taşınacağınız, kendinize zaman ayırmak isteyeceğiniz, güzel planlar kuracağınız bir gün olacak. Kendi başınıza kalmak isteyeceksiniz, dinlenmek isteyeceksiniz. Ve yirmi altı, ayın yirmi altısına geldiğimiz zaman mahkeme kartıyla burada anlatılmaya çalışılan şey bir gerçek bir mahkemesi olan arkadaşlarım için mahkeme ile alakalı durumlar söz konusu olabilir ve, e, o şekilde, e, o mahkeme ile alakalı ne yapılması gerekiyorsa onu düşünüp taşınıp o şekilde planlar yapabilirsiniz. Ama yok, mahkemede ise bu yaşadıklarınızı böyle muhakeme edip, kendi kendinize mahkeme edip, ilişkinizi düşünüp ya da bu yaptığınız ortaklıkla alakalı kafanızdaki soru işaretleri olabilir. Düşünüp taşınıp ona göre kararlar alacağınız bir gün olacak. Ayın yirmi yedisine geldiğimiz zaman arkadaşlarım devlet dairesinden güzel haberler gelecek. Eğer mahkemelik durumunuz varsa güzel temiz kağıt haber, e, kağıt haberler olmaz tabii ki. E, temiz kağıttan bahseder, güzel haberlerden bahseder, ateşli ve telaşlı güzel haberlerden bahseder ya da değneklerden bir kişinin size gerçekten yararı olacak. Ve ayın yirmi sekizine geldiğimiz zaman duygular gayet güzel. Böyle bazı durumlara, özellikle de çözüm bulamadığınız bazı durumlara böyle birdenbire çözümler bulabileceğiniz ya da böyle yaratıcılıkta sınır tanımayacağınız, e, böyle güzel şeylerin olacağını, büyülenmişçesine bir şeylerin hallolduğunu göreceksiniz. Özellikle de devlet dairesi gibi durumlar ya da mahkemelik durumlarınız varsa güzel, e, sonuçlanacağını söyleyebiliriz arkadaşlarım. Ya da duygusal hayatla alakalı yolunda gitmeyen ve düzeltmek istediğiniz bir şeyler varsa evet düzeltiyorsunuz ve her şey çok yoluna girecek.
Ve ayın yirmi dokuzuna geldiğimiz zaman böyle bir şeyleri arkamıza döneceğiz arkadaşlarım. Bizi mutsuz eden, belki de, e, bir yerden gitmekten bahsedebiliriz. Bir yerden vazgeçmek durumunda kalabiliriz. Bazen bu bir ilişki olabilir, bazen bir iş hayatı olabilir. Artık herkes kendi hayatına göre algılasın arkadaşlarım. Herkes kendi hayatına göre algılasın arkadaşlarım. Belki de bazı arkadaşlarım için, e, bir şeyleri arkasını dönmekten de bahsedebiliriz. Ve, e, yardım beklediğimiz durumlar varsa, e, birilerinden yardım isteyeceksek hiç çekinmeden isteyelim. Çünkü o kişi size zaten destek olacak ve ne istediğinizi çok iyi bilmeniz gerekiyor. Ya da sizden yardım talebinde bulunan insanlar olursa onlara çekinmeden yardım etmeniz konusunda da kart sizi uyarıyor. Çünkü siz yardım ettiğiniz zaman o da sizin hayatınıza çok güzel bir şekilde geri dönüşleri olacak bir durum olarak gelecek. Hatta siz kendinizi o kadar şanslı ve güzel şeylere hazırlayın ki. Çünkü yardım edilmesi gereken insanlara en güzel yardımı yapmış olacaksınız. Evet, ayın otuz birinde böyle zafer kazanıyoruz arkadaşlarım. Bir konuda zafer kazanıyoruz. Hatta bizimle savaşan, e, hatta bize engel olmaya çalışan, bizi aşağıya çekmeye çalışan insanlar bile bizim mutluluğumuza ortak olmaya çalışacaklar. Ama biz onlara ortak edecek miyiz? Hayır, etmeyeceğiz. Biz kendi kutlamalarımızı yapacağız ve bir daha, e, bizi aşağıya çeken, bizi mutsuz eden durumlara karşı artık onları bir noktalayacağız. Yeni bir döneme merhaba diyeceğiz ayın birinde. Ayın ikisinde dünyalar kadar mutluluk sizinle beraber arkadaşlarım. Oo, bol para geliyor. Wow. <laughs> Ama bekleyelim diyor. Bol para geliyor ama bekleyelim diyor. Evet. Bazı arkadaşlarım belki de hayatlarında yapacakları işle böyle gerçekten güzel işler başaracaklar. Çok çalışacaklar, çok emek verecekler ama parayı bulacaklar arkadaşlarım. Toplu paralar geliyor ama beklemeniz gereken bir dönem ve parayla alakalı düşünüp taşınıp eğer bir yere yatırım yapacaksanız çok iyi düşünmeniz gereken bir dönem. Özellikle de bir, iki, üç, dört, beş. beşinci gün çok dikkat ediyoruz. Bir yatırım yapacaksak bekleyin diyor dördüncü gün çünkü. Beşinci günde iyice araştır, ona göre yatırımını yap. Paranı elinde tut. Ee, bol bol, e, bol bol ne diyeyim? Bol bol demiyoruz. Ee, bu arada düşmanlara karşı açık ve gizli düşmanlarınız var. Onlara çok dikkat edin. Paranıza sahip çıkın. İlişkiniz zaten güzel. Güzel böyle güzel başlangıçlar yapacağınızı söyleyebiliriz. Ama, e, bu para geldiği zaman arkadaşlarım çok böyle sıkı sıkıya tutun paranızı ve yapacağınız yatırımla ilgili çok güzel araştırmalar yapmanız ve sağlam yatırımlar yapmanız konusunda sizi uyaran iki kart çıktı. Bakalım şimdi melekler bize ne diyecek? Melek kartları Kova burcu arkadaşlarıma öneriniz nedir? Meleklerim, sevgili Kova burcu arkadaşlarıma mesajınız nedir bakalım. Evet. Sana yardım ediyoruz. Yalnız değilsin. Bunun farkına var.
Ve biz meleklerine güven. Evet, daha ne desin ki arkadaşlarım? Bol bol dua ediyorsunuz, çok çalışıyorsunuz, çok emek veriyorsunuz. Zaten iki bin yirmi bir yılı sizin yılınız arkadaşlarım. Her şey çok güzel olacak, her şey gönlünüzce olsun. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine çok iyi baksın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlarım.